Bursa'da eğitim uçağı kalktıktan hemen sonra sokağa düşmüş, pilot ve öğrencisi hayatını kaybetmişti. Kazadan hemen öncesine ait yeni görüntüler ortaya çıktı. Pilotların havalimanındaki son anları kameralara yansıdı.
Uçak düştüğünü gördük. Ondan sonra alevler meydana geldi.
Kendilerini ölüme götüren uçağı böyle ittiler, havalandıktan dakikalar sonra düşüp hayatlarını kaybettiler. on iki gün önceydi Bursa'da sivil havacılık eğitimi veren bir firmaya ait uçak, havalandıktan birkaç dakika sonra evlerin arasına çakılmış, pilot Furkan Otkun ve öğrencisi Murat Avşar hayatını kaybetmişti.
Bir ses duyduk, ev sarsıldı gibi oldu. Arkadaş baktı, uçak dedi, anlamadım.
Yunuseli Havalimanı'ndaki güvenlik kameraları iki pilotun son anlarını böyle kayda aldı.
Gençler de etraftan koşuştular, canlı varsa kurtarırız diye. Ama peş peşe patlamalar olunca bu defa araya giremediler.
Bu görüntü olaydan sadece birkaç dakika öncesine ait. Öğrenci pilot Murat Avşar adım adım ölüme yürüyordu. Uçağı hangardan birlikte çıkardılar, kalkıştan hemen önce inceleme yapıp sohbet ettiler, sonra da havalandılar. Bazı meslektaşları ise o korkunç kazaya şahit olmuştu. Havalimanındaki panik anları ise an be an kameradaydı.